Türk Hava Yolları Çin Halk Cumhuriyeti'nde Beijing Capital, Shanghai Pudong, Guangzhou Baiyun ve Hong Kong International Havalimanı olmak üzere 4 noktaya uçmaktadır. Uçuşlarımızdaki yolcu profili her iki ülkede de iş ilişkileri bulunan Türk ve Çinli iş adamları, turistik amaçla seyahat edenler ve bağlantılı uçuşlarına devam edecek olan transit yolculardan oluşmaktadır. Çinli yolcularımızın servis sırasında taleplerini bildirmeleri zaman almaktadır. Servis yapan kabin memurlarının bu durumu göz önünde bulundurmaları ve sabırlı davranmaları gerekmektedir. İngilizce konuşmakta zorlandıklarından dolayı uçuş sırasında iletişim problemleri yaşanabilmektedir. Bu sebepten uçuşlarımızda Çince bilen kabin memurları görev yapmaktadır. Uçuş sırasında Çinli yolcularımızla iletişime geçerken sizlere yardımcı olabilecek bazı kelime ve cümleler şunlardır.
Merhaba, 你好. Günaydın, 早上好. Hoş geldiniz, 欢迎. Teşekkür ederim, 谢谢.
Bir şey değil. 不客气. Özür dilerim. 对不起.
Lütfen kemerlerinizi bağlayınız. 请系好安全带。
Ne yemek istersiniz? 你想要吃什么？
Ne içmek istersiniz? 你想要喝什么? Et mi, makarna mı tercih edersiniz? 牛肉还是面条?
Arızalı çalışmıyor. 不能使用. Çince konuşamıyorum. 我不会说中文. Su, 水. Portakal suyu, 橙汁. Çay, 红茶.
Kahve, 咖啡, buz, 冰块, bira, 啤酒, kırmızı şarap, 红酒.
Beyaz şarap, 白葡萄酒. Balık, 鱼.
Makarna, 面条. Et, 牛肉. Tavuk, 鸡肉.
İyi uçuşlar dileriz. 祝各位旅途愉快。Güle güle. 再见。
Eski ve zengin bir mutfak kültürüne sahip olan Çinliler, Batı mutfağında görmeye alışık olmadığımız türden pek çok gıdayı günlük hayatlarında bolca tüketirler. Bu malzemeler dışında yemeklerinde her türlü beyaz ve kırmızı et, balık, deniz ürünleri, yeşil ve kök sebzeler kullanırlar. Fıstık, badem, maun ağacı fıstığı gibi kuru yemişleri yemeklerinde kullanan Çinliler, ekmek yerine buharda pişen yağsız ve tuzsuz pirinç tüketirler. Yemek kültürleri bizlerden çok farklı olan Çinli yolcularımız uçakta servis edilen yemeklerin içeriğini bilmek isterler. Yolcularımızın bu konuda aydınlatılması önem taşımaktadır. Tatlı kültürleri geniş değildir. Uçuş sırasında genelde bira ve şarap çeşitleri dışında alkollü içecekler pek fazla tüketilmez. Yemekle birlikte çay içmeyi tercih ederler.
Binlerce yıllık Çin tıbbının etkisiyle suyu sıcak veya ılık içmeyi severler. Çinli yolcular isteklerini ifade etmek için zaman zaman kaba sayılabilecek el hareketleri yapabilir ya da kolunuza dokunarak veya çekerek kendilerini ifade etmeye çalışabilirler. Kültürel farklılıklardan kaynaklanan bu durum yanlış algılanmamalı, olumsuz duygulara sebep olmamalıdır. İstanbul Meydanı'nda Beijing ve Şangay uçaklarının kabinine 4 adet ve kargo kompartmanlarına 2 adet aerosol spreyle ilaçlama yapılır. 6 adet boş sprey kutusu inişte istenmesi halinde seferin kaptanı ve sorumlu kabin amirinin imzalarının bulunduğu cendekle birlikte istasyon görevlisine teslim edilmelidir. Çin gümrük kuralları gereği Beijing, Şangay ve Guangzhou'ya her türlü yiyecek ve içeceğin getirilmesi yasak olup, ekip üyelerinin ülkeye girişine izin verilmeyen şok cihazı ve silahı, savunma amaçlı gaz, güçlü mıknatıs aletleri ile çakmak, kibrit gibi malzemelerin taşınmaması konusunda dikkatli davranmaları gerekir. Guangzhou uçuşlarında inişten önce toplanmış ekibe ait pasaportlar inişten sonra körükte uçağı karşılayan yer personeline teslim edilir. Makas, törpü, cımbız gibi materyallerin kayıtlı bagaj dışında taşınmasına izin verilmez. Kayıtlı bagajda olsalar dahi Guangzhou uçuşlarında çakmak taşınmaz. Laptoplar sadece bataryaları ayrı olarak kayıtlı bagajda taşınabilirler. Bataryaları üzerinde ise sadece kabin bagajı olarak taşınmasına izin verilir. Hong Kong uçuşlarında ise ekip üyeleri için özel bir form veya vizeye ihtiyaç duyulmamaktadır. Ekip üyeleri paketi açılmış 19 adedi geçmeyen sigara, 200 gramı aşmayan tütün ve 1 litre içki ülkeye getirebilirler. Yolcu ve ekiplerin sahte marka etiketi olan saat, çanta ve CD, DVD taşımaları yasaktır. Diğer uçuşların aksine Hong Kong uçuşlarında kabine canlı hayvan kabul edilmemektedir. Çinlilere ait beden dili ve jestler çeşitlilik gösterir. Günlük hayatta sıkça rastlayabileceğimiz bazı örnekler şunlardır. Bu beden dili, görmek, bakmak anlamına gelir. Bu beden dili, dur, devam etme manasındadır. Bu beden dili, kendini tanıtan, adını söyleyen kişi tarafından ben anlamında kullanılır. Bu beden dili otur, bu beden dili ayağa kalk anlamına gelir. El işaretleriyle sayı sayma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 veya 10.
Önemli hatırlatmalar. Güvenliğiniz için otelden ayrılırken yanınızda kimliğinizi, otele ait adres bilgi kartını ve istasyon görevlilerine ait telefon bilgilerini bulundurunuz. Büyük alışveriş merkezleri haricinde birçok restoran, market, eczane gibi yerlerde kredi kartı kullanılmamaktadır. Yanınızda nakit para taşıyınız. Nakit para çekimleri için otelin veya bankaların içinde bulunan ATM'lerin kullanılması daha güvenlidir. 5 yıldızlı restoranlar haricinde pek çok yerde İngilizce menü bulunmamaktadır. Yemek seçimlerinde dikkatli davranınız ve sokakta açıkta satılan yiyecekleri tüketmeyiniz. İyi uçuşlar, iyi yatılar dileriz.